Arkadaşlar şimdi bugün ne yapıyoruz? Ee, gözlüklerimi göstereceğim bugünlük. Arkadaşlar ben yeni bir tane bir şey aldım odama. Böyle bir ışık aldım. Sadece bu. Bir de bir tane ruj aldım. Bir de bu. Arkadaşlar bu kadar. Bir küpe falan aldım. Ve bugünlük size gözlüğümü göstermek istiyorum. Hiç kimse abla gözlük videosu çek hiç kimse demedi. Ben kendim yapacağım. Yani göstereceğim. O kadar fazla gözlüğüm var ki valla kaç tane var sayamıyorum. Yeni gözlüklerim bile geldi bugün. Yarın değil, ön, yani yarın değil, önceki gün değil. Bugün geldi. Ee, birinci sıradan hızlıca geçiyoruz. Geçiyoruz. Bu, bu yeni geldi. Ben bunu okulda yarın takacağım. Ben yarın bunu getireceğim. Yarın diyorum. Bugün cumartesi, yarın pazar, anneler günü. Pazartesi günü okula bunu götüreceğim. Salı günü de bunu götüreceğim. Hızlıca geçelim. Sadece iki dakikamız kaldı. Yuu, neden? İşte hafızam az ya. Neden yani bilmiyorum. Her gün hafızam az yani, yeter. Arkadaşlar eğer altı yüz altmış abone gelirse, altı yüz altmış diyorum. sekiz yüz altmış abone gelirse şeyi çekeceğim. Ee, kendi buralarımda makyaj yapacağım. <gasps> Çok az kaldı. Hızlıca yapacağız. Hızlı. Çok hızlı. Bu galiba yeni geldi. Yok, yeni değil bu. Bu yeni mesela. Çok seviyorum ben bunu. Hızlıca geçiyorum çünkü hafızam az. Böyle bir gözlüğüm var. Çok da sevmiyorum. Ha, yani çok değil yani. Seviyorum ama çok değil. Bu yeni geldi. Hızlıca geçiyoruz. Çok az kaldı. Bu benim değildi. Annemindi. Bana hediye etti. Çok büyük. Ben bunu çok takmıyorum. Ya bunu çocukken takıyordum. Ay. Arada bir takıyorum. Bu Temu'dan geldi. Temu bedava geldi. Bu çıktı neyse. Bu her yeri pes pembe gösteriyor. Her yeri pembe gösteriyor. Oh, bayağı her yeri pembe gösteriyor. Ve son bir tane kaldı. Ve bu. Bitti. Arkadaşlar eğer sekiz yüz altmış abone gelirse buralarıyla şey yapacağım. Ee, makyaj yapacağım. Ve eğer altı yüz elli, sekiz yüz elli abone gelirse kardeşimin odasını çekeceğim. Bay bay.